Benden kalsın.
Esra'nın çağrısına uyalım mı?
Kalsın diyorum ben.
Peki, ben de almayayım. Bu arada sıcak sıcak çaylarımız da geldi yayında.
Çaylarımız geldi.
Ee, arkadaşımız haberdar değil. Bizim stüdyomuz, siz de davetlimişsiniz. Arkadaşımız da öyle. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Az sonra yeniden karşınızda olacağız. Operasyonları sürüyor. Bölgede saldırı hazırlığı yapan terörist gruba yönelik operasyonda iki asker şehit oldu, on asker yaralandı.
Hakkari'nin Şemdinli kırsalında güvenlik güçlerinin saldırı hazırlığı içinde olduğu tespit edilen terörist gruplara yönelik operasyonu sürüyor. Rüzgarlı ve Bağlar Köyü kırsalında başlayan çatışmalar bugün Yiğitler Köyü ile Goman Dağları'nda yoğunlaştı. Şemdinli kırsalında karadan yürütülen operasyona Kobra helikopterleri de destek veriyor. İki gündür devam eden operasyonda iki uzman çavuş şehit
Şimdi e, mesajda Fatih abi, Ankara'nın Mamak ilçesinde sularımız sabahları on ikiye kadar akıyor. Sonra akşam ona kadar çok zor durumdayız demiş. Haydar Yılmaz bunu söylemiş. Mesajı göndermiş. Bu arada e, İzmirliler, sizleri ilgilendiren bir haber var. İzmir'de toplu taşımaya beş kuruşluk bir zam yapılmış. Deniz, otobüs vesaire, onlardan bahsediyoruz. İzmir'de toplu taşımaya beş kuruşluk zam. Türkiye Sesver nokta com'da da Fenasi Kerim. E, terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya. Her neyse, Ömer Yıldırım, Fatih Bey Niğde'den demiş Ömer Yıldırım. İlimizdeki Sosyal Yardımlaşma Kurumu tadilat nedeniyle merkezin dışında otobüs ulaşımı ancak yolun bir kısmını yapılıyor demiş. Ayıptır arkadaşım, ayıptır, ayıp. Terbiyesiz herif. Ya biz burada milyonlara sesleniyoruz. Canlı yayındayız ya. Hazırlıksız yakalanıyoruz diye bizim pundumuzu bulmayın, gözünü seveyim. Şu mübarek Ramazan sabahı yapmayın ya. Ayıptır ya. Her neyse, moralimizi bozmayalım. Haberlere devam edelim. Allah'ından bul.
Şimdi sevgili izleyenler, geçenlerde bir canlı yayında bir başka televizyon kanalında, hem de ulusal bir televizyon kanalında bir mesaj gelmişti. F ile başlayan K ile biten, yani isim F ile başlıyordu, soyadı K ile bitiyordu. Ee, yayındaki arkadaşımız da yanlışlıkla daldı ve ismini okumak zorunda kaldı. Durumunda kaldı. Farkına varmadan sonra da <coughs> bütün medyada haber olmuştu. Şimdi aynı ismi kullanan bir Ee, ben tanımlamayayım ne olduğunu da yazıyor. Bolu tarlalarından selamlar diye yazıyor. Oğlum hiç mi utanman yok be? Yani otuz beş yılını gazetecilik hayatına vermiş. Son on on iki senedir de reality ile geçiren, yani bu anlamda da görmediği şey kalmamış bir adam gaza gelecek ve senin adını soyadını okuyacak, öyle mi? F ile başlayan adını, K ile başlayan soyadını okuyacak. Böylece sen de orada mutlu olacaksın. Ha? Burada insanların acıları var. Orada şehit var üç tane. Sen de oturmuşsun bilgisayarın başından bunu okuyacağımı düşünüyorsun. Yazıklar olsun. Kapat o bilgisayarı da on sekiz ile biten onu söylüyorum. Hadi oğlum işine gücüne bak. Yoksa bulurum o yazdığını yaparım sana, haberin olsun. Tamam? Hadi. Hadi koçum. Evet sevgili izleyenler, şimdi Zehra Güleçyüz Twitter'dan göndermiş de bir tanesi ona cevap olsun diye gönderdim. Bolu tarafından yazıyorum demiş. Dedem medem hepimiz izliyoruz diye yazmış da. Önce o ismi değiştir de öyle yaz bana, olur mu oğlum? Hadi canım benim. Benim kulağımın arkası da yok artık. Anladın sen.